Demedim mi güvenme sen sözlere? Yar dediğin gama saldı bak gönül. Yaş doldurdu yar gözleyen gözlere. Yar dediğin gama saldı bak gönül. Bittim derken o çıkmıştı aniden. Hiç ummazdın böyle sevgi faniden. Ölü ruhun dirilmişti yeniden. Yar dediğin gama saldı bak gönül. Baharındı, güzde açan gülündü. Bülbül gibi şakıyan o dilindi. Tutunacak dost dediğim elindi. Yar dediğin gama saldı bak gönül. Bir yel esti, gönül hanen kurudu. Kan toplandı, ciğerini bürüdü. O yar seni dertten derde sürüdü. Yar dediğin gama saldı bak gönül. Güvendiğin bütün dağlar yıkıldı. Hain kurşun can evine sıkıldı. Ağıtların boğazına tıkıldı. Yar dediğin gama saldı bak gönül. Bozkır deme bir vefasız yar buldun. Bu dünyada hüzün yüklü bir kuldun. Açılmadan hazan vurdu, bak soldun. Yar dediğin, yar dediğin gama saldı bak gönül. Yar dediğin gama saldı bak gönül. Gönül. Şiir Adnan Sivri, yorum Semra Güvenç.